Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en uygun fiyatla takipçi, beğeni, izlenme, yorum gibi Instagram hizmetlerini nasıl satın alabilirsiniz bunları size göstereceğim. Sosyalmedyam.com sitesinden bu tür hizmetlerin hepsini alabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmında koydum. Şimdi sizlere detaylı bir anlatım yapacağım. İlk önce siteye kayıt olduktan sonra bu şekilde sayfa gelecek. Şimdi sipariş vermeden önce arkadaşlar, yani sipariş verebilmek için bakiye eklemeniz gerekiyor. Burada kredi, banka kartı, EFT, havale gibi bu iki seçenekte minimum 5 lira yükleme yapabiliyorsunuz. Papara ile ise 50 lira ve üzeri yükleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 5 lira yüklemek istiyorsanız bu kredi veya havale seçeneğini kullanabilirsiniz. Yani minimum en düşük 5 TL yükleyip bir deneyebilirsiniz. Bunu demek istiyorum. Seveceksinizdir. Ben uzun süredir de kullanıyorum zaten. Şimdi burada en çok satılan hizmetler var. Bu garantili takipçi olayını bilmeyenler için biraz detaylı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim, yani takipçi alacaksınız. Size ne gerekiyor? Bakın burada seçtik. Atıyorum ben garantili alacağım. Garantiliyi seçtim. Bağlantı yerine kullanıcı adınızı yazmanız yeterlidir. Lütfen doğru yazdığınıza emin olun arkadaşlar. Kullanıcı adınızı. Miktar atıyorum 100 tane takipçi alacaksınız. Buraya 100 diye giriyorsunuz. Sipariş ver dedikten sonra en kısa süre, zaten başlama süreleri de servisin açıklama kısmında yazıyor. Bu garantili takipçi olayını size şöyle açıklayayım arkadaşlar. Atıyorum sizin takipçi sayınız 150 değil mi? Atıyorum bakın. Yani sipariş vermeden önce 150 adet sizin takipçiniz var. Siz buradan 1000 adet aldınız. Atıyorum. 1150 adet miktar oldu hesabınızda. Yani takipçi sayınız 1150 oldu. Atıyorum bu 1100'e düştü diyelim ya. 1100'e düştü, 50 tane takipçiyi kaybettiniz. 24 saatte bir arkadaşlar destek bölmesine sipariş numaranızla birlikte mesaj atarsanız telafi sırasına alınıyor ve telafi sağlanıyor. Mesela başlangıçtaki takipçi sayını 150 idi ya. Atıyorum siz bayağı yapmadınız, yani takipçi telafisi yapmadınız atıyorum. Bu sayı 150 iken, yani başlangıç sayınız 150 iken 130'a düşerse telafi sağlanmaz. Bu durum zaten şurada da yazıyor. Yani bu 150'ye düşme imkanı da 130'a düşme imkanı da yok da. Yani ben örnek veriyorum. Bakın burada yazıyor zaten, detaylı bilgiler burada mevcut.
Şimdi burada size önerebileceğim yeni bir servis var. 20K'lık, bu aşırı hızlı ve güzel atıyor. Düşüş az bir servis arkadaşlar. 2 gündür kullanıyorum bu servisi. Bakın bu en çok satanlar da var. 2 lira 42 kuruş. Burada arkadaşlar her fiyattan servis bulabilirsiniz. Yani gerçekten piyasanın en uygun sitesinden biri. Bakın burada günlük aktarım süresi yazıyor. Mesela bunu seçtiniz. Satın alacaksınız. Buraya profil linkinizi, bakın buraya Instagram profil linkinizi yazacaksınız. Buraya da miktarınızı giriyorsunuz. Artık ne kadar alırsanız. En sonunda şuradan sipariş ver dedikten sonra siparişinizi verirsiniz. Sipariş başlar. Bakın bu takipçi mevzusu burada. Bakın burada mavi tikli takipçiler falan da var. Onlar olmadı diğer videolarda gösteririm. Şu beğeni olayına gelelim arkadaşlar. Türk beğenilerinin de fiyatları gerçekten uygun. Bakın görüyorsunuz. Piyasada en uygun siteden birisi kendisi. Mesela yabancı gerçek diyor. 30 gün garantili falan. Gerçekten fiyatlar gayet makul. Atıyorum beğeni sipariş vereceksiniz. Bu bağlantı yerine nasıl gireceksiniz? Bu arada profiliniz herkese açık olmalı. Ben burada bir örnek bir sayfaya girmiştim. Atıyorum şu sizin gönderiniz. Bakın atıyorum yani örnek veriyorum. Buradan bağlantıyı kopyala dedikten sonra bu gönderinin bağlantısını buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadar beğeni atmak istiyorsanız buraya da beğeni sayısını giriyorsunuz ve siparişi gönder dedikten sonra sipariş en kısa sürede başlayacaktır. Beğeni de bu şekilde anladınız sanırsam. İzlenmede de bakın bu Instagram normal izlenme, Reels izlenme falan hepsi var. Hikaye izlenme. Burada zaten açıklama kısmında ne diyor? Mesela hikaye izlenme atacaksan diyor kullanıcı adın bizim için yeterlidir diyor. Yorum basit, yine bağlantı gönderi linkinizi buraya yapıştırdıktan sonra ne tür yorumlar istiyorsanız buraya şu şekilde sıralıyorsunuz. Minimum 5 tane olacak şekilde. Siparişi başlatıyorsunuz. Sipariş geliyor. Bu şekilde arkadaşlar size detaylı bir bilgi vermek istedim. Çünkü bazıları takipçiyi nasıl göndereceğini, nasıl yapacağını bilmediği için böyle aydınlatıcı bir video çekmek istedim. Diğer videolarda görüşürüz.